Full S atıyor bu arada. Herkese selamlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün benden istediğiniz e-sporcu kontrol ayarlarını vereceğim. Abone olup like atıp aşağıdan yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Herhangi bir içerik olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı dikkate alarak videolar çekiyorum. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim diyorum. Küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Evet, vereceğim ayarlar her cihaza uygun, lakin her cihazda birbirine tutmuyor. Ekran boyutları büyük ya da küçük olduğu için ayarlar e, ufak kayabilir. Bunun üzerinde siz biraz kendinize göre değişiklik yapabilirsiniz. Genel ayarlarımı, hassasiyetlerimi hepsini bu videoda göstereceğim. Hassasiyetlerimi isteyen de olmuştu. Hassasiyetimin güncel kodunu da, kontrollerin güncel kodunu da vereceğim. Eğer siz bu videoyu bir hafta sonra izlerseniz muhtemelen kodlar çalışmayabilir. Yorumlarda belirtin. Her neyse, evet siz de sıkılmaya başladınız. O zaman let's go. Ayarlarımız dört parmaktır. Bunu da belirtmek istiyorum buradan. Ve bu arada size burada birkaç taktik göstereceğim, birkaç antrenman göstereceğim. Bunun sayesinde çok daha seri oynayacaksınız ve aim'iniz daha sabit olacak, stabil olacaktır arkadaşlar. Ve ayarlarımızın içerisinde de bir tane joystick var. Gerçekten arayıp da bulamazsınız bu joystick'i arkadaşlar. Şimdi o efsane joystick'e hazır olun. Full S atıyor bu arada. O rakip gözünde de ışınlanmayı yaratıyor gerçekten. Zaten kontrolleri uyguladığımızda fark edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi genel ayarlarımdan başlamak istiyorum. Dürbün modunu basılı tutta kullanıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni ise size şöyle açıklayabilirim. Dürbüne dokunduğumda direkt açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bu da sizin seri pik atmanızı sağlıyor. Bu şekilde daha seri pik atabilirsiniz. Nişan alırken kamera dönüşünü diğer videoda söylemiştim, bunu kapatın. Hızlı dürbün değiş açık. Odak uzaklık ayarı basılı tutta. Aşağı iniyorum, dikiz ateş açık. Bu zaten herkeste açıktır muhtemelen. Eğilme modu bu da aynı şekilde basılı tutta. Eğilirken kamera dönüşü e, bunu kapatın arkadaşlar. Eğilirken dürbünü açta kendinize göre ayarlayın ama ben kapalı da kullanıyorum. Şimdi bir diğer ayarlar ise burada. Atla tırmanı ayırın, onu birazdan fark edeceksiniz.
Bunu kesinlikle ayırın. Aşağılara iniyorum. Burada gösterebileceğim. Bakış açısı burada bende full doksan, e, koşu hassasiyeti de yüz. Bunları kendinize göre ayarlayın. Bunu şöyle sıfıra çekersek ne mi olur? Şöyle fulllediğimizde bile karakter bot gibi koşuyor. O yüzden bunu yüze çekin, daha seri oynayabilirsiniz. Kontrol ayarlarına geçtim. Saydamlıkları düşük, daha rahat oynayabilmek için bunları düşürdüm. Ama şöyle fullleyip size göstermek istiyorum. Şimdi atla tırmanma ben size neden ayırın, kesinlikle ayırın dedim. Şu atlama arkadaşlar, şuradaki de tırmanma. E şuna herhangi bir engelin karşısına geçip tıkladığımda hiçbir şekilde üstten çıkmıyor ama bundan çıkıyor. Bu da ne işe yarıyor? T D M fightlarında arkadaşlar, V S'lerinde zıplayıp yukarıdan da vurabiliyorum. Sizlere tavsiye ederim, ayırın. Ha, eğer ben kullanmıyorum gerek yok derseniz kapatıp sadece bunu kullanabilirsiniz. Şunu adam farz edersek buradan rakibi görünmeden peek nasıl atarız?
Marked a location.
Basılı tuttu olduğu için arkadaşlar dokunduğumuz gibi açılıyor, dokunduğumuz gibi kapanıyor. Hemen çıktık girdik. Çıktık sıktık girdik arkadaşlar. Zaten rakip açıktan size rushlıyorsa kesinlikle ölecektir. Dediğim gibi daha detaylı videolar gelecek. Burada da joystick'ten bahsedeyim. Full sağ, full sol yaparsanız, yani şöyle arkadaşlar yarım saniye sağ, yarım saniye sol yaparsanız full S atacaksınız. E, hemen kodu vereyim isterseniz. Videoyu buraya kadar izleyenlere küçük bir hediyem var. Yorumlarda kendini belirsin. Onlar hassasiyetlerimi istemişti. Hemen hassasiyetlerimi vereceğim. Şuradan kodu direkt paylaşıyorum. Dört parmak bu hassasiyetti. Buton ayarlarına geçmek istiyorum. Bakın arkadaşlar burada bir ve üç var. Ha ikiyi saymıyorum. iki şöyle bir şey. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. üçü kullanmanızı tavsiye ederim. Lakin ben de bir de ayarlı olduğu için direkt birden vereceğim. Bu birdeki kodu, bileceğim kodu gelip buradan yapıştırmalısınız. Onu da şuraya yapıştırıp bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle ara arama dedikten sonra benim ayarlar zaten burada çıkacaktır. Kodu da verdim. Cripix Orwin olarak çıkar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet.